Şenol'u fazla saydın. Zaman zaman geliyor gidiyor. Nasıl bunu sayıyorum? Bunu sayamayan Beşiktaşlı olmaz. Benim yaşımda. Mümkün değil yani.
Doğru. Bu kadroda sayılacak.
Böyle olacak abi yani istikrar bu. Bugün maçın ne olacağı? Bugün bence çok güzel bir maç olur. Göztepe Göztepe gibi oynayayım derse bu maç çok gollü olur böyle. 5-2, 5-3 kafamdan geçiyor. Enteresan bir maç olabilir ama Göztepe haddimi bileyim. Ben Galatasaray'la oynuyorum. Bu Beşiktaş'a benzemez. Ben hani gideyim ikinci bölgede 4 kişiyle ben bunlara baskı yapayım. Baskıyı çözdüğümde Abdülkerim son zamanlarda Türkiye'nin en formsuz oyuncularından bir tanesi. Çok aşırı hata yapıyor. Bekleri de zaten idare eder falan. Ben bunlara gol atarım. Bu maçı çözerim falan gibi kafasında oynarsa ki Göztepe'nin oyun tarzı da o. O maçta Göztepe'nin şansı azalır. Ama Göztepe biraz daha Galatasaray'la oynadığının bilincine varıp daha geride baskı yapıp, çünkü Göztepe takımı ikinci bölgede sana böyle hurra 5-6 kişi birden basıyorlar. O zaman da maç bol gollü olur. Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlanır diye düşünüyorum. Bu arada o Deniz, bu Deniz değil mi?
Evet.
Türkiye'nin ortalama en çok top kapan oyuncusuymuş bu. 8.2 ile oynamış galiba. Bugün tesadüfen başka bir soru sordum, o çıktı. Öteki tarafta da Torreira var.
Önemli birisi Torreira var.
Yani bu ikisinin maçı olur bu. Denis'le Torreira.
Kaleci Lis, Ogün, Taha, Nelson, Bokele, Calma, Dönis, Madison, Hugo, Tijanic formda ve Romulo.
Çünkü Galatasaray takımı bu.
O da çok önemli bir isim.
Evet, çok iyi oyuncuları var. Galatasaray rakibin üstüne disiplinsiz bir şekilde çok adamla gittiği zaman kaptırdığı toplarda önde Galatasaray savunmasını sıkıntıya sokacak ve skor alabilecek iki tane oyuncuyla oynuyor.
Muhtemel puan kaybından söz edildi yapılan yorumlarda.
Hiçbir şey olmaz. Galatasaray'da puan kaybeder.
Zorlanacağı maçlardan biri olarak.
Fenerbahçe'de içeride Göztepe zorlanacağı maçlardan biri olmaz diye düşünüyorum.
Okan Hoca yeni
Ha, 3-0'dan 3-3 olan hangi maç vardı?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa gibi bir maç oynarsan o ayrı. Ama Galatasaray'ın Abdülkerim'in <coughs> defansif zafiyetlerini bir an evvel çözmesi lazım ki Okan Buruk da onun farkında herkesten fazlasıyla.
Yeni yıldan önce son sözlerinde Okan Hoca 8 puan bize tuzak dedi. Bunu biliyoruz dedi. Yani oluştu bu puan farkı ama dedi biz hiç puan farkı yokmuş gibi mücadele edeceğiz dedi.
Zaten sahada öyle oynuyorlar.
Her maçı istekli, aç heves.
Ya o motivasyonu oyuncu üstünde rehavete çökmemesini sağlayan en önemli faktör Okan Buruk. Hep söylüyorum. Galatasaray maç bitmesin diye oynuyor. Maç 3-0 olması önemli değil. 3-0 mağlup gibi oynuyor.
Son dönemde evet.
Severek oynuyor. Keyif alıyor oyuncu. Isırıyor.
Yani ben de mesela Galatasaray maçını seyrederken bitmesin istiyorum. Her an bir pozisyon daha görürüm, bir gol olur falan böyle.
Tartışmalar çıkabilir.
Ha? İnsan tuvalete gidemiyor Galatasaray maçı seyrederken.
Tartışmalı pozisyonlar.
Hakikaten diyorum, tartışma çok önemli değil. Yani Göztepe takımı çok fair bir takım. Göztepe bu yapılanmayla önümüzdeki yıllarda daha fazla iş yapabilir. Mesela Göztepe iyi bir model.
Evet, bu yapılanma şimdilik iyi gidiyor.
Mesela Göztepe bunu yapabiliyor mu? Niye Beşiktaş yapmasın kardeşim? Yani Göztepe takımı ne zaman çıktı lige?
Geçen yıl yani bir geldi bir gidiyor, bir geldi bir gidiyor.
Şu anda ligin en flash kaç takımından biri? 2. En iyi futbol oynayan kesinlikle 2-3 takımından biri.
Samsunspor, Göztepe, Eyüp
Kadrosunda, Beşiktaş kadrosunda oynayacak en az 5-6 tane oyuncu var mı? Var. Geçen sene 2. ligden 1. lige çıkan takım bunu yapabiliyorsa niye Beşiktaş yapmasın? Göztepe'nin bütçesi 300 milyon euro mu?
değil.
Kaç paradır? Maksimum 15 milyon, 20 milyon euro. Kerem'e soracağım, merak ettim onu da. 15-20 milyon euroyu geçmez. Futbolcu maaşlarıyla beraber soracağım bir de.
Ama burada şöyle bir şey var. Danimarkalı bir grup Ankersen ve ekibi yetkiyi vermiş Stoilov'a. Bu yapı büyük takımlara pek
Çok iyi uyar. Niye? Dortmund böyle yönetiliyor. Leverkusen böyle yönetiliyor. Liverpool böyle yönetiliyor.
Milan öyle yönetiliyor.
City böyle yönetiliyor. Milan böyle yönetiliyor.
Inter.
Bugün Barcelona takımına bak. Sallantıdan ne çabuk çıktı. Hepsi böyle yönetiliyor İbrahim. Bu yönetimin başka kaçış yolu yok. Senin kafanla bu yönetim yönetilmez kardeşim. Senin dediğim zaman yanlış anlama, senin demiyorum. Bu Türk kafasıyla bu kafa sürdürülemez bir şey götürmeye çalışıyorsun. Hadise yani bitmez bu, gitmeyecek böyle. Sonuçta dediğime gelecekler. Bütün takımlar yarısını en az yurt dışına satmak zorunda. Satsın da zaten. Dışarı giden bir şey yok. Eğer Serdal Bey'in kafasında bu yoksa bunu da soksun. İlk defa satan öne geçer. 10 sene kimse yakalayamaz. Yurt dışından sen yatırımcı bulacaksın. Nasıl Türkiye'nin büyük şirketleri ne yapıyorlar? Destek için yurt dışından yatırımcı alıyor, değil mi? Ortak alıyor adam. Sen de öyle düşünsene, Beşiktaş takımının ortağı var. İsmi çok önemli değil. Mısırlı, Katarlı, Alman, İngiliz, Paraguaylı. Sadece ortağım olacak, o yönetecek. O çünkü niye biliyor musun? Bana yatırımcı olarak gelecek. Para bağlayacak, para kazanmak üzerine. Yani çıkışlı fonlar gibi. Doğrusu bu. Buraya gidecek. Başka bunun kurtuluşu yok. Hiç kimse kimseyi kandırmasın. Kimse de taraftarını, camiasını kandırmasın. Çünkü neticede stadın aynı yerde, tesislerin aynı yerde, kulübün aynı yerde, yıldızların, taraftarın, her şeyin duruyor. Sadece bir yabancı gelip senin mali yapını düzeltiyor. Daha doğru yönetiyor.
İşte biri kulübümüzü
Ya şu Fenerbahçe kulübüne bak arkadaş ya. Yani Fenerbahçeli olduğunu düşün mesela. 18 yaşındasın ya. Fenerbahçe şampiyonluğu hatırlamıyorsun ya. Mesela çocuksun, arkadaşlarınla bir yere gidiyorsun. Geyik yapacaksın değil mi? Konuşacak, ne konuşacaksın? Siyaset konuşamayacağına göre 17-18 yaşında futbol konuşacak. Çocuğun konuşacak hiçbir şey yok ya.
Galatasaraylı konuşacak, o dinleyecek. Beşiktaşlı da biraz falan. Düşünsene Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, sınırsız para, limitsiz yetki, uluslararası ilişkiler muazzam. Konuştu. Takım dünyanın en iyi hocalarından birini getirmiş. Değil mi? Söylemlere bak. En sonunda federasyon isyan etti. Alın dedi siz yönetin. Hakemleri de siz tayin edin dedi yani. Daha bunun ötesi yok ya. Böyle bir rezalet dünyanın hiçbir yerinde yok ya.
Buna rezalet mi diyorsun?
Rezalet diyorum ne demek ya? Ben yönetemiyorum. Buyurun gelin ortak yönetelim dediler. Öyle demediler mi abi?
Siz belirleyin der gibi oldular işte.
Anlatsana İbrahim.
Bunu biliyorum. İlgilenmedim çok fazla. Artık bu hakem konusuyla
Gördüğüm en yüksek natürel zeka sende bir kere. Hani yapay zeka falan diyorlar ya.
estağfurullah.
Burada Alp'e var ya bir şeyim var, itirazım var.
Estağfurullah.
Dün akşam senin ismini zikretti ve senin hafızanı başka birine benzetti.
Sağ olsun Alp Hoca. Sağ olsun Alp Hoca.
Hiç katılmıyorum Alp'e. Çok unutmuş seni.
Estağfurullah.
Şunu söylüyorum.
Görüşemedik bayağı.
Yani sen diyorsun ki Futbol Federasyonu olarak ne dedi ilk geldiğinde? Sorunları biliyoruz, yöneteceğiz dedi, değil mi? O da. Sayın Başkan. Al dedin, MHK'yi yönetemiyorum, beceremiyorum dedim. Buyurun beraber yönetelim. Böyle bir şey olabilir mi? Yani mesela şey de olabilir. Ben futbolu yönetemiyorum, ben başkan olarak durayım ama gel sen yönet ya futbolu gibi bir şey. Değil mi? Yanlışsam düzelt yani. Bu biraz böyle anla.
Bir sonrası bu. Bir sonrası budur.
Bir sonrası bu hani.
Değişikliktir ya da.
Dolayısıyla çare herkes yani bir de icat falan da yapmıyorsun ki.
Ama kimse...
Ya herkes dünyada bu işi nasıl yönetiyor kardeşim futbolu? İyi kötü doğru yönetiyorlar. Bütçeyi tutturuyorlar. Dünyanın her yerinde seyrediliyor. Gelir kaydetmekte zorlanmıyorlar. Sen de onlar gibi yap ya. Niye ekstra bir şey arıyorsun ki? Niye Hüseyin Yücel, Hasan Arat yani? Niye arkadaş ya? Niye gizli her şey? Niye gizliyorsunuz? Gizlemeyin abi. Siz de ya yorumcular, gazeteciler çıkın konuşun, anlatın kardeşim. Karnınızdan konuşmayın. Ya çok bir şey olmaz ya. O yani yorumcu kovdurma devri geride kaldı. Artık kimsenin öyle bir gücü de yok. Güçlüyken yaparsın onu. Eskiden öyleydi. Yani bu yorumcuyu istemiyorum. Şu gazeteci yazmasın. O bilmem ne olmasın falan. Böyleydi. Çıkın konuşun kardeşim. Hala Hüseyin Yücel'den Beşiktaş'ın geleceğini bekleyen adam var ya. Bak takıldım buna ya. Ya şu Kartallı resmi unutamıyorum ya. Dün akşam seyrettim Rize'de. Bir de Cenk'i düşündüm yani.
Evet.
Cenk diyorum bak bunun dirisinden çok daha iyiydi.
Bir semboldü, bir simgeydi.
Sembolü bırak, golcülüğü bundan çok daha iyi.
Golcülüğü.
Totalde baktığın zaman Cenk bundan en az 50 gol fazla atmıştır.
Ve oralı.
Yani Beşiktaş
Beşiktaşlı ve oynamıyor adam. Fener'de oynamıyor işin kötü.
süre bulamıyor tabii haliyle.
Ha, Fener'de de oynasa hepsinden de daha fazla iş yapacağına inanıyorum ben.
Forvet.
Bir kere ya 11'de denesin bak Mourinho.
Peki güzel futbol gecesi bekliyorum ben Galatasaray Göztepe.
Bence çok keyifli maç olur.
Gollü.
Ama dediğim gibi yani Göztepe biraz haddini bilirse daha keyifli olur teknik açıdan.
Gitmesi gelmesiyle.
Hani ki, ama ben derse burada Galatasaray'ı yeneceğim ki onların hocası öyle abi. Beşiktaş maçı sonrası bir açıklaması vardı.
Stoilov.
Hiç unutmuyorum ya. Buraya dedi Beşiktaş'ı ne yapmaya geldik dedi ve yaptı da. Bir şey yapmaya dedi. Çok hoşuma gitmişti o lafı. Yani böyle Beşiktaş'ta yani hırpalamaya geldik falan gibi bir maç. Bayağı da hırpaladı.
İddialı Stoilov.
Ama şimdi Galatasaray'a aynı şekilde düşünürsen Galatasaray hiçbir zaman bir Beşiktaş değil, hırpalanabilirsin de yani.
Evet ama futbol bu tabii.
Sonuçta futbol ama maçın favorisi Galatasaray, hiç konuşacak bir şey yok.
Galatasaray diyorsunuz.
Ama Galatasaray'ın tek kaybedeceği puan kaybedebileceği maçlardan biri bu demektir.
Peki
Lafı da yanlış.
böyle yorumlar yapılıyor.
Yani Antep'te, Kayseri'de, Rize'de, Samsun'da her yerde puan kaybetme, Hatay'da kaybedebilirsin.
Her yerde.
Her şey olabilir.
Her yerde.
Yani bu lig bitmedi daha. 8 puan aslında bir şey değil.
Okan Hoca da bunu söyledi.
Ama Galatasaray kaybederse Fener'in kazanma, devamlı kazanma şansı var mı? Yani yaş ortalaması, oyuncu performansı, sahadaki değişiklikler, Mourinho'nun hataları, çok kafada soru işaretleri var. Yani Fener'de dolu dizgin gelir, 8 puan bir şey değil dersin. Ama Fener'in öyle gelecek hali yok.
Aynen.